Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nodle yiyoruz. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Marka Indomie. Şöyle. Aynen Indomie, tersten okuduğunuz zaman Indomie. Buradan da Indomie İmedi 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 Indomie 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 Indomie. Ay kafam karıştı, neyse. Bitireceğim, şöyle size göstereyim. Hepsini yiyeceğim sebzeli. Daha fazla sebzeliden başladım. Körili, tavuklu, bilmem neyli her şeye gideceğiz arkadaşlar. En sonunda bardaklarla başka şeylere de geçebiliriz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu part 1'i sizi seviyorum. Haberiniz olsun. Sizi seviyorum. Yaktı. Bu arada acılı noodle. Acılı noodle yiyorum. Oo, çok acı, çok acı. Oo. Bir de var ya, hem acı katmışım hem de sıcak. Yiyorum arkadaşlar. Bence güzel yani. Beynim yanacak, gözlerim yanmaya başladı. Ağzım da yanıyor. Bu arada ben Ali Sürücü'ye falan meydan okumam asla. Ali Sürücü kardeşimdir. Ali Sürücü'nün ben eniyim. Ali Sürücü'nün eniyim. Alfa'nın da rakibiyim. İşte bu kadar. Ali Sürücü. Ali Sürücü abi, izliyorsan senin için diyorum. Unutma, Alfa eziktir. Herkes Türk olamaz. O da Türk olamamış.
Oğlum bir kere o siyah siyah sen ne yapacaksın Ali Sürücü abi? Boş ver, seninle kapışsa yenilir zaten. Ağlaya ağlaya gidecek. Düşmanlık istiyor senden. Merak etme, Ali Sürücü bin basar. Abi Ali Sürücü bin basar. Yani ben Ali Sürücüyüm. Ali Sürücü abi çok iyi ya. Ali abi çok iyi. Bir de Ali Sürücü'nün bir videosunu izledim. Sıcak havuz vs soğuk soğuk havuz. Böyle yapıyor. Lan ben 1 milyonu Temmuz'da oldum, sen haline bak. Böyle yapıyor. Bu arada az kaldı, şöyle size göstereyim. Bak. Ters tutuyorum la. Şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az kaldı. Yanında telefonu düşürüyormuş. Ah, şurama falan ağrı giriyor lan. Ama acı da acı ha. Dün de acı yedim, çıkarttım tuvalette. Aynen. Ali Sürücü'nün dediği gibi sonrası malum zaten. <laughs> Şeyi de koymuş, o montaj var ya. Neydi? Hı, Aykut Elmas'ın montajını. Çok güzel lan. Şöyle arkadaşlar içini size göster. Ay! Bu arada arkadaşlar orayı silmedik. Kaşıkla aldık. Ben yedim. Şimdi arkadaşlar suyunu dikmeyi düşünüyorum. O yüzden şimdi dikeceğim. Aynı Goril Faruk gibiyim ya. 3, 2, 1, 0. Elhamdülillah. Çok iyi. 3, 2, 1, 0.
Goril Faruk'a dönüştü. Tövbe estağfurullah. Bu arada Goril Faruk abiyi de seviyoruz, Faruk abi. Oğlum adamın yani adam 1 ton falan, 100 ton falan ya. Daha içinde var. 6 dakika olmuş oğlum. 6 dakika. An 7 dakika oldu şimdi. Gel gel. Bu arada arkadaşlar ben Carlo Reaper falan yemem. Bak korkuyor değilim abi. Korkuyor değilim. Ben o riski alamam. Yani Ali Sürücü, sonra Ali Sürücü abinin nasıl bir cesareti varsa onu yedi. Ama abim yapma. Takipçilerin için yapma. Bak senin canın daha önemli. Tamam, takipçilerin de önemli. Ama senin canın daha önemli. Sen ölsen ne olacak? Daha kötü olacak. Arkadaşlar bir de Ali Sürücü öyle demeyin. Carlo Reaper'ın bir daha yiyin, bir daha yiyin demeyin abi ya. Yazık değil mi adama? Adam yani 3 milyon, hatta 4 milyon olmuş. Ne 3 milyonu? 4 milyon 800 falan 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 bilmem ne. Abone oluyorsunuz daha. Adam bak sevinmiş ha vallahi. Vallahi ben daha 3 milyon abone yapmadınız beni.
Tertemiz ama bir şey eksik. Bekleyin. Sonra bunu içeceğiz. Alo, beni duyuyor musun? Sonra bunu içeceğiz. Evet, size içini göstereyim hemen. Ay, ters tutuyorum lan. Sen haline bak lan, ben 1 milyonu o zaman oldum, sen haline bak. Evet, bu kadar dolu. Çok da az değil, bakın göstereyim. Hop hemen değdi. Hop hemen değdi. Hop hemen değdi. Yani çok da az değil. Sonra bana kızmayasınız az içiyorsun. Goril Faruk taklidi yapacağım. Evet arkadaşlar. Karıştırma videosuna hoş geldiniz. Şu an portakal suyuyla şeyi karıştırdım. Nedir onun adı? Neydi onun adı lan? Ha şey. Neydi? He, limonatayı karıştırdım. Şimdi üstüne su dökeceğim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Abi çok fazla oldu ya. Çok iyi. Abi çok fazla oldu. Gelin göstereyim. İğrenç karışıma biraz daha bir şeyler ekleyeceğim. Limon. Bakın döküyorum. Tamamdır. Bir kere de içine sokacağım. Bekleyin.
Parmağımla karıştırıyorum. Ay sımsıcak lan. Oğlum şu an limonata su, portakal suyu, bir de limon var. Limon suyu. Böyle sıktım. Limonata değil bak. Oğlum ben niye bunu böyle bir şey yaptım? Mal mıyım oğlum ben? Aa. Bence güzel. Limona bak limona. Limon burada.
Enes. Enes oturur musun?
Oturuyorum sadece limonatamı içtim. Dedem bana koymuştu ya. Arkadaşlar midemde bir şeyler var. Bir şeyler oluyor şu an. Abi midem çok kötü ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar bu arada bu noodle videosu diye geçiyor.